Wilson'un evine hayaletler basmış. Kaydı. Kata bakar mısınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un evine hayaletler basmış arkadaşlar. Wilson beni kovalıyordu. Bir anda yok oldu. Garajı açtım ve arabasının orada taşlaşmış bir şekilde duruyordu. Daha fazla Hello Neighbor videoları için izlemeye devam edin arkadaşlar. Hello Neighbor modunu getirmişsiniz. Bir geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Bu bizim arabamız böyle. Aa, camları neden böyle? Çok ilginç arkadaşlar. Bence daha güzel olmuş bu şekilde. <laughs> Burada bir telefon var. Bu ne? Tamam, bu telefonu takalım yerine. Evet Wilson merhaba. Allah, camı kırıldı ama. Camını kırdım. Geliyor mu? Ay geliyor mu? Geliyor. Of Wilson ya, Wilson. Yeşil anahtar var. Bir dakika, almam lazım onu oradan. Onu oradan almam lazım. Aldım. Vallahi aldım. Arkadaşlar gerçekten aldım şu anda. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani nereye açıyor acaba bu? Tamam, ben geçiyorum şöyle. Wilson kusuruma bakma. Nereye açıyor ya bu? Ay saklan saklan saklan. Böyle bir yeşil anahtar falan aldım. Aha, burayı açıyor. Ben burayı nereden açacağım? Bilmiyorum ki, bari bilsem. Ya buralardayız. Aa, çok güzel yapılmış. İnanmıyorum. Burada ne var peki? <laughs> Pompa falan var. Sonra ikili zıplamamız da varmış bu arada. Evet, buralarda bir şey göremedim ama bayağı karışık bir oda yani. Her yerden her şey çıkabilir. Hiçbir fikrim yok. Şimdi bu tablolardan biri şeyi açabilir, bir yeri açabilir. Şöyle bakalım. Ay, kapıyı kapatalım. <gasps> Wilson, gıcık Wilson. Gıcık, yaşlı Wilson. Aa, benim sinirimi bozuyor ya. Aa, oha! Kaç tane var Wilson'dan? Neredesin? Gel hadi. Gel hadi. Gel gel. Gel bak, gel gel. Gel bak. Bak seni ne karşıladı, bak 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 bak. Evet, şuraya bir girelim. <gasps> Arkadaşlar Wilson'un evine hayaletler basmış. İnanmıyorum. Her yerde hayaletler vardı. Gördünüz mü? Benim bir türlü şu Wilson'dan kurtulmam gerekiyor. <laughs> Gel Wilson. Gel dostum. Gel dostum. Evet. Bakın. <laughs> Kaydı. Yok artık. Yok, gel.
Bak ne karşılayacak seni orada. Bak git bak. Sinirim bozuyor ya. Arkadaşlar Wilson'un evine hayaletler basmış. Gerçekten inanamıyorum. Wilson'un evine hayaletler basmış. Şuna bakar mısınız? Wilson evine hayaletler basmış. Sen hala beni yakalama derdindesin. Bu arada dünyada bir tek ikimiz kalmışız Wilson'la. Bakın düşüyor. Aa, bug'a girdim. Şunu ben... Wilson ya bir git kardeşim ya. Ne kadar gıcık bir insansın sen ya. Ya evini hayaletler basmış diyorum. Sen hala... Allah akıl fikir versin Wilson ya. Üst kata çıktım. <gasps> Üst kata bakar mısınız? İnanmıyorum. Bug'a girdik bu arada. Çok fena bir bug'dayız. <gasps> Wilson bizi görmesin de. Arkadaşlar burasını ne yapmış Wilson buraya? Şuna bakar mısınız? Şu anda gerçekten inanamıyorum. Şurada bir şey mi var? Ha, yok galiba. Aynen buralarda bir şey bulamadım da arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Bunun altında da bir şeyler yok. O zaman şunun ardında ne var peki? Bakamıyoruz. What? Hangi mantık kardeşim? Şimdi sessizce. Lan ay git be Wilson ya. Açıl. Lan niye açılmıyorsun? Allah! <laughs> Wilson bir git be. Şimdi benim sinirimi, benim bozmak yok. Bunu bir kıralım. Tamam. Oradan gelecektir zaten. Sonra beni <laughs> dışarıda görecek falan. Üst katı açtık diye biliyorum. Bakayım. Yok. Ha, yeşil kilidi açtık. Bir dakika, bir dakika. Nereye açtım ben gayet iyi biliyorum. Tara, orayı açtık. Tamam. Çok güzel. Artık büyük bir ilerleme kaydettiğimize göre evet, geçmeye devam edebiliriz. Şurada bir sonra bir tuzak hazırlayalım. Gelirse cezasını da alsın. Burada bir anahtar buldum. Anahtar tarzında bir şey işte. Wow. Bunlardan biri bir şeyi açıyor olabilir mi? Yok. Hiçbirine dokunamıyorum. Ay, evi hayaletlerle dolu zaten. Tövbe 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 tövbe. Aa, o ne? Bir son bak dostum, yapma böyle. Çabuk kapat.
Sen oraya kilitleyeyim de gör gününü. Burada bir şey gördüm. Televizyon kumandasıymış ya. Senin yüzünden, bana bak, senin yüzünden tamam büyük bir yanılma <laughs> kaydettim ben. Bu... Çabuk kaç kaç. Çabuk bunu da aç. Bunu da kapat. Tamam çabuk. Çabuk çabuk. Kendi kafamda kendim sıkıştım ya. Şimdi sonunu duyacak. Gelecek ya. Ben şunu bir alayım. Git. Git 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 git. Kış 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 kış. Kış kış kış. Ya of ya. Of. Wilson ya. Neden yapıyorsun böyle? Cidden neden böyle yapıyorsun? Git be Wilson. Lütfen be. 2 dakika rahat bırak da oyunu bitireyim be. Oha. <gasps> Arkadaşlar uçtuk. <laughs> Uçtuk. Wilson. Of Wilson, ama hep aynı yerde dolaşırsan olmaz ki böyle. Böyle olmaz ki yani. Sen hep aynı yerde dolaşıyorsun. Bana da bir rahat verdirtmiyorsun yani. Bu hiç hoş bir şey değil yani gerçekten. Şu ses ol. İşte böyle yakalayınca da şeyi duyuyor. Açayım da kapanı bari. Niye kapanmıyor? Kapı niye kapanmıyor? Şunlardan biri açılıyor olabilir mi yani? Niye geldik o zaman biz buraya? Pardon da. Bunu almak için mi yani sadece? Aha bu ne? Bu çekmecede mi bir şey var yoksa? Bir şey mi var? Aa anlamadım ki. Şu tek tek o zaman biz bütün tabloları deneyelim. Bakın mesela şu yamuk duruyordu. Bunu dokunamıyorum, dokunamıyorum, dokunamıyorum. Bunlara dokunulmuyor hiç. Buna da dokunulmuyor, buna da dokunulmuyor galiba. Buna da, buna da. Bunlara da dokunulmadığına göre ya mıknatısla çekilecek bir şeyler mi var acaba, öyle mi? Şimdi bir dakika, ben bunu bu arada elimde tutuyorum hazırlıklı. Bir anda karşıma çıkarsa, ooo vazolar çok tatlı. Güzel. Burada ne varmış? Bunlar Var. Tamam. Ha, burada bir şey bulamadım arkadaşlar. Aslında bir kitap buldum ama almayacağım. Mantıksız. Evet. Başka da bir şey yok. Güzel. Sonra bir sürü kaset oyuncak. Sonra şurada mıknatıs vardı. Wilson elleyemez bu arada. Gelemez. Wilson hala ölmüş galiba. Sen gelmeye mi çalışıyorsun? Ama bak benim sinirimi, minirimi bozmak yok. Arkadaşlar ya niye böyle oldu? Uçurmayı deneyelim mi? Bence deneyebiliriz. Gel bak Wilson. Bak gel. Bak sana ne yapacağım ben şimdi. Gel. Gel gel. Kapana gel kapana. Son kapana gel kapana kapana. Duymuyor ki. Kendi kendine düşüp dur orada ya. Bana ne? Ne yaparsan yap. Aa. Sanki sana kaldık ha. Sana kaldık sanki. Aa. Bak kapat kapat kapat. Şimdi duydu kızdı geldi. <laughs> Duydu kızdı ve geldi, tamam mı? Bunun arkasına da bir şeyler koyalım. Sonra bunu koyalım. Güzel, üst kata çıkacağım. Şu mavi kilidi bununla açmayı düşünüyorum. Burası mı? Ha yok, burası açık değil zaten. Burası neden böyle? Mavi kilidi nerede bulabilirim yani? Nerede? Nerede? Nasıl, niçin? Bir dakika, mıknatısı aldık ya, bu ne ya? Hah, mıknatısı aldık ya şimdi. Ben mavi kilidi 2 dakikada bulacağım. Bu ne? Saat. Bu dürbün. Başka bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Ah, el feneri. Bu. Bir şey daha geldi. Sonra başka bir şey yok galiba. Şunun en üstünde ne bileyim yani mavi anahtar varsa falan. Yok galiba. <laughs> Aynen de bunun Steaming yazılarının yani kayıp yazılarının arkasında, ilanın arkasında bir şeyler olabilir diye düşünüyorum ama. Bakalım. Evet, özellikle bakın şuralarda. Ben niye hızlı attım? Neyse, evet o zaman elime mıknatısımı aldım. Tamam. Aha bu ne? Kapatalım. Kameraları kapattık yani şu an. Bayağı. Yani burada başka bir şey yok. Olabilir mi? Yokmuş gerçekten. Git Wilson. Wilson <laughs> git, istemiyorum seni. Yine bug'a girip de oyunu baştan başlatamam yani. O nedenle gelmezsen, yakalamazsan sevineceğim.
Şu garaja girmek istiyorum ben. Nasıl gireceğim? Ben kameraları az önce kapatmadım mı? Hı? Ben kameraları az önce kapatmadım mı? Bak kendi kapanıyor, kendi yakalanıyor ya. Uçtu. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım buldum. Çöp kovasını alayım. Bize birkaç kutu gerekiyor. Tabii şu da olur. Tamam. Bu da olur. Görürsün Wilson, sen polisi arayayım da seni şikayet edeyim, sonra görürsün gününü. Hop. Ya keşke Wilson sonsuzluğa atabilseydik. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak alayım bunu da. Aklıma cidden çok güzel bir fikir geldi. Yine şey olursa beni burada göremiyor musun? Bak burada şu anda ben hazırım yakalanmak için. Ya boşluğa atabilseydim çok güzel olurdu. Şu an <laughs> neden olmuyor ya? Of. Şu an hiçbir şey yapamadım. Aslında yaptım. Git Wilson ya. Git benim sinirimi bozma. Uf. Ay ne kadar sinir acı. What? Wilson. Madem geleceksin. Bari böyle acı çekerek gel. Bak şimdi ne yapacağım. Neredesin Wilson? Aa kayboldu. Aa hadi kayboldu. Bakayım. Aa kaybolmuş. İnanmıyorum. Bug'a girdim. Uçtum. Wilson neredesin? Oo gitmiş arkadaşlar. Koskoca ev bize kaldı. Aa, bakın bu odaya hiç girmemiştik mesela. Oha şu kameralara bakar mısınız ya? Şuna bir bozalım ya. Şunu da alıp bunu atalım. Mesela buna hiç giremedik Wilson yüzünden bu odaya. Hiç giremedik. Aha işte ben diyorum bu nereye açıyor? Ay şükür ya. Aa selam Wilson. Aha mavi anahtar. Normalde levyeyi de alabilirdim. Bunlar ne? <laughs> İngiliz anahtarı. İşte İngiliz anahtarı dedim, böyle büyükten küçüğe sıralanacak. Ya Wilson ne haber ya? Seni görmeyeli uzun zaman oldu. Hı? Nereye gittin? Aa, kayboldun. Demek ki buraya <gasps> hapsedildi. Taşa dönüşüyor. Ay. Öyle bir şey mi olmuş cidden?
Ay çok iyi olur diyen öyle bir şey. Ay şu an elimizde ne var bizim? Tamam, mavi anahtar var. Mavi anahtar da olur. Hiç sorun değil. Niye uzun yoldan gittiğimi bilmiyorum ama. Evet geldim. Gördüğünüz gibi Wilson da kayıp. Çok mutluyum. Çok güzel bir gündeyim diyecektim ki. Buradan geliyor ve buraya bağlanıyor. Bundan buzu eritiyoruz. Böylece oyun bitmiş bulunmakta. Onu da alıp açıyoruz yani. Bayağı. Oyunu bitirdik sanırım.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.